Kaç kişi gidiyoruz abi?
on kişi olacağız herhalde ya, beş beş.
beşe beş falan oynayacağız herhalde ya.
Abi çok heyecanlı. Siz daha önce oynadınız mı hiç balon futbolu?
Futbol, ben üç kere falan oynadım.
Ya bu top sektiremiyor daha.
<laughs> Sektiririm, üç kere sektiririm.
Daha top sektiremiyor. Ne futbolu ya. En fazla üç işte.
Ya belki beş de olabilir.
beş tane sektir, akşam yemeğim benden.
Tamam.
Hadi, var mısın?
Tamam varım.
Tatlı sıra bende.
Tamam hadi o zaman sen de bu anı ölümsüzleştir ve yemekte gösteririm ben bunu fotoğrafı.
<laughs> Tamamdır.
Hadi bakalım.
Sen hazır mısın o kadar?
Bana bir saniye ver. Hemen güzel bir şey çekmek istiyorum çünkü. Hazır mısın?
Hazırım.
Buyurun.
Aman ver bir daha ver, bir daha ver.
Yalnız üstünden bayağı şekil yapıyordun neredeyse topu.
Şekil yapacaktım olmadı işte.
Hadi bakalım.
Lan dur. Hadi Allah'ın hakkı üç.
Fotoğrafın sesini aldandın sen orada.
Olmayacak beyler, yapacak bir şey yok. Gidelim hadi, geç kalacağız.
Ne yapalım, hadi gidelim.
Tamam tamam.
Gitmeden bir selfie çekelim mi abi ya?
Aa tamam
Hadi şekil.
Hadi gel.
olur. Dört tane çekeceğim. <laughs> Tamamdır.
Hadi gidelim.
Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün L G sponsorluğunda Mediacraft ailesi olarak Bubble Futbol oynuyoruz. Bubble Futbol nedir? Görüyorsunuz, bubble'ların içinde, balonların içinde futbol oynayacağız. Halı sahadayız. Bugünkü bu futbol yarışmamızı L G'nin G dört adlı telefonuyla çekiyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz biz her zaman cezalı yarışmalar oynuyoruz. Bu sefer de yine bir cezamız var. Normalde halı saha maçlarında e, kazanan takım baklava yer. Ama bu sefer kaybeden takım ketçaplı baklava yiyecek. Ben hiç yemek istemiyorum herhalde, buradan kimse yemek istemiyor.
Ketçabını böyle sıyırttırıp olmuyor mu?
Olmaz abi. Olmuyor. Bir de son olarak da bizim Mediacraft ailesi çok ufak olduğu için biz arkadaşlarımızı çağırdık bu oyuna. Hemen kısaca herkesin ismini bir geçirelim şöyle.
Cem!
Ata.
Tamer.
Üst üste benim. Tunç bende. Fırat.
Melda.
Meriç. Şevki.
Sıla. Tuğçe. Ada.
Melih. Tekrar ben söylemiştim.
Cem.
O zaman hemen takımları ayıralım istiyorsan sen de.
Evet, Melih ile ben bir ee, taş, taş kağıt makas.
Takım kaptanları olarak. Taş kağıt, taş kağıt, makas. Bir dakika.
Bir, son, iki, üç.
Bir, bir, iki, üç. Nani. Tamam, bir ben seçeceğim, bir sen seçeceksin değil mi?
Buyurun.
Ben <laughs> tabii ki en cüsseli olarak <laughs> Fırat'ı seçiyorum.
<laughs> Ben de Fırat'ın abisi Meriç'i alıyorum o zaman.
Ya.
Şimdi bubble'ları yiyelim. Futbol maçına başlayalım hazırsak.
Hadi bakalım, görüşeceğiz.
Hadi. Hazırız.
Dışarı daha vurmuyoruz.
Ketçaplı baklava. Ya her gole böyle gol olmaz, öyle olmaz, böyle olmaz.
Arkadaş bir orta saha bir kenardan bir gidin.
Öyle, öyle de olur, böyle de olur. Afiyet olsun, gel.
İnsan kardeşine bunu yapar mı abi? O gol neydi ya? Tebrik ediyorum.
Geçmiş olsun. Müthiş heyecanlı bir maçın sonunda müthiş yorgunluklarla maçı sonlandırdık. Ben, Meriç, Şevki, Sıla ve Tamer bu maçı iki bir skorla aldık. Cezamız arkadaşlar, görüyorsunuz burada baklavalarımız var. Burada şimdi iki sırayı ben arkadaşlara, iki sırayı kendime ayıracağım. Şöyle ketçaplayalım güzelce.
Yeter yeter, ne yapıyorsun, yeter be.
Oldukça güzel görünüyor bence. Hani e, eminim çok güzel, çok keyifli yiyeceklerine.
Abi bu ne ya?
Evet, ben şimdi şuradan şöyle ketçapsız bir bölüm alıp
Siz bu tarafa geliyorsunuz. Bizim takım bu. <laughs> Buyurun efendim.
buyurun, afiyet olsun.
Az ketçaplı. Az ketçaplı, az ketçaplı alın.
Normalde ben acılı ketçaplı severim bunu da sadeli geldi. Neyse artık.
Aa!
Aa!
Neyse o halde mutfakta yaptım.
Abi ya.
Şimdi hep beraber bir selfie çekinelim. Takım takım değil, hep beraber çekelim. Evet, elimde bir L G G dört var. Hemen.
Hadi.
Ben Meriç ve Fırat, siz önde şöyle uzanın abi,
Daha
Hadi.
futbolcu edasıyla böyle.